En büyük intikam affetmekmiş derler. Neyini affedeceğim? Yerdeyken elimden yemek yiyip de uçunca kafama pisleyeni affederek mi ödüllendireceğim? Affetmek için derin nefesler alıp bilinçaltımı şöyle bir yoklayıp kişisel gelişimimi tamamlamaya çalışıp aylarca terapi alıp özümü falan bulmaya çalışıp bu uğurda üstüne bir de para harcayıp çaba falan mı göstereceğim? Niye affedeyim? Adam hayatımın içine etmiş, kurduğum hayalleri yok etmiş, özgüvenimi zedelemiş ve ben de üstüne affetmek için çaba gösterip ermişlik mertebesine mi erişeceğim? Yok canım, almayayım. İntikam mı? Hayat alır onu. Farkına varmazsın. Sen kendini almaya çabalarsan başaramazsın. Sadece hayatta değil, ayakta da kalarak, mutlu olarak, kahkaha atarak yeneriz düşmanlarımızı. En büyük intikam bizsizliktir. En büyük intikam senin aynada gördüğünü onun artık görememesidir. Bana güvenirsen eğer şöyle söyleyeyim. Seni üzeni şu an başka biri üzüyor. Bir yerlerde biri bir diğerinin intikamını alıyor.